Merhaba değerli ruh dostum, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda tarotun bambaşka bir yönünü deneyimlemek üzeresin. Açılımlarımız niyetle uyumlanmak ve dilediğimizi hayatımıza çekmek için bir rehberlik sunuyor. Şimdi derin bir nefes alın, gözlerinizi kapatın ve niyetinizi kalbinizde hissedin. Enerjiyi fark etmek değişimin ilk adımıdır. Gerçeklik önce zihinle, sonra inançla ve en sonunda cesaretle şekillenir. Niyetlerimizin gerçekliğe dönüşmesini manifestleyerek açılıma başlayalım. Yalnız unutmayalım ki manifest etmek sadece istemek değil, aynı zamanda uyumlanmak ve adım atmaktır. Açılımlarımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Aklımdakikişi beni sevdiğini biliyorum, beni istediğini biliyorum, benden vazgeçmeyeceğini biliyorum. Ama bana adım atman için, bana gelmen için ben ne yapmalıyım? Bana güvenmen için ben ne yapmalıyım diye kartlarımıza soralım. Bu atan kartımızdı. Dengeli olmalısın diyor. Sıfırdan yeni başlangıçlar yapmalısın diyor. Bazı şeyleri riske atmalıyız veya riske atmalısın diyor. Bu ortaklığa birlikte başlamalıyız diyor. Birlikte hareket etmeli, birlikte karar almalı, birlikte ilerlemeliyiz diyor. Her şeyimiz aslında birlikte olmalı. O köklü adımları sen ve benimle birlikte atmalısın diyor. Peki, devam edelim. Değnek altılısı. Değnek altılısıyla iyi yönde haberleşmeliyiz diyor. Bazı şeyleri sen benim tarafımdan kabul etmelisin, beni onaylamalısın. Ve bu noktada iyi haberleşmeler yaşamalıyız diyor. Çünkü tamamlanabilmemiz için, bütünleşebilmemiz için, aramızdaki o yeni şansın oluşabilmesi için o adımların, o sağlam temelli adımların atılması gerekiyor. Bizim büyümemiz, gelişmemiz için bizim her şeye yeniden başlamamız gerekiyor diyor. Peki, benden yeni başlangıçlar istiyorsun. Hatta risk almamı istiyorsun. Bu ilişkinin bir şansı var. Ortak hareket edelim diyorsun. Beni onayla, beni kabul et diyorsun. Peki bütün bunlarla ben sana geldiğimde Evet, seni onayladığımda, evet seni kabul ettiğimde, fikirlerine kıymet verdiğimde veya kabul ettiğimde, ben de bazı şeyleri riske attığımda sen ne yapacaksın benim için? Nasıl tepki vereceksin bana? Nasıl karşılık vereceksin? Bakar mısınız? Dünya kartına dünya kartı. Mücadele edeceğim, uğraşacağım o tamamlanmaya, o büyümeye, gelişmeye, belki o aile hayatına, o sağlam temelli ilişkiye ulaşabilmek için mücadele edeceğim. Yalnız Kılıç Kraliçesi, şu Kılıç Kraliçesi'ne bir kart daha almak istiyorum. Evet, sen benim kaderimde varsın. Çünkü sen beni yönetiyorsun. Tatlı ama sertsin. Bazen senin yoksunluğunu çekiyorum. Sen olmadığın zaman güçlü hissedemiyorum. Verimsiz kalıyorum. Güçlü olan sensin. Ben sana sadığım. Senin için mücadele ederim, edeceğim diyen o tamamlanmaya, o birleşmeye, o iyilik haline ulaşmak için bütün çatışmaları göze alacağım diyor aklınızdaki kişi. Diğer destemizden de destekleyelim bakalım. Evet, o tamamlanmak için sana o duygusal adımı atacağım diyor. Sana duygularımı ifade edeceğim diyor. Ben romantiyim, romantik duygularım var. Seninle ilgili tutkularım var. Belki tensel arzularım var. Hiçbir fırsatı kaçırmayacağım çünkü sürekli seni hayal ediyorum. Sana o kupayı, o duyguyu, o tutkuyu sunmak, anlatmak, söylemek istiyorum diyor. Şöyle yapalım. Ya <laughs> yani romantik duygularım var. Duygularımı anlatmak istiyorum. Seninle iyi haberler almak istiyorum. İyi haberleşmeler yaşamak istiyorum. İhtiraslarım, tutkularım, arzularım var. Bunlara karşı koyamıyorum. Sen benim kaderimdesin. Her ne kadar kılıcını çekmiş tahtında oturuyor olsan da ben seni kaderimde var olan, beni ehlileştiren, beni evcilleştiren, beni yöneten, beni belki de sana karşı dirençsiz bırakan kişisin diyor. Yani güçlü olan taraf sensin diyor. Kaderimde sen varsın. Sana karşı koyamayacağım, koyamıyorum. O sonsuz döngüde bakın dünya kartı, 4 elementin kartı ve burada sonsuz bir döngü ve iki kere dünya kartı. Yani tamamlanmak, bir arada olmak, çünkü sizi çok baskın görüyor arkadaşlar burada. Çok baskın görüyor. Siz onun olmaz dediği her şeyi, belki de büyük konuştuğu her şeyi ona yaptıran bir insansınız. Sizi böyle görüyor. O kadar da kıymetlisiniz. Onun için büyük bir şanssınız. Onun için en büyük verimlilik sizsiniz.
Masumiyetiniz ve iyi kalpliliğiniz onun sizi sevmesini sağlıyor ama o sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşünüyor. Niyemiş o? Yeni birisiyle çıkıp çıkmadığınızı öğrenmek için gizlice etrafı gözetliyor ve arkadaşlarına sizin hakkınızda sorular soruyor. Kıskanıyor ya. Çizgiyi aştığı ve bağlantıyı bozduğu için kendisini aptal gibi hissediyor ancak bunu kabullenmekte zorlanıyor. Bunlar atan kartlar. Herhangi bir şey söylemedim. Bana ne söyle <laughs> diye sormadım bile. Attı bu kartları. Sen güçlüsün. Ben sana büyük duygular besliyorum. Seninle bir arada olmak istiyorum. Ama hayatınızda birinin olduğundan da şüpheleniyor veya size kendini size layık görmüyor bu kişi. Peki. Hani geleceksin de gelmeden önce bana bir şey söyle. Bana bir şey söyle ki bana sevgiyle geldiğini, aşkla geldiğini, bana tutkuyla, arzuyla geldiğini, bana kalıcı olarak geldiğine inanayım. <laughs> Onun kalbini ateşe verdiniz, ruhunda sürekli yanan ve söndürülmeyen bir ateş yaktınız. Doğal ve inkar edilemez bir bağlantı oluştu. Arkadaşlar bu adam sizde veya bu kadın sizde. Bu kişi sizde. Aranızda her ne varsa bile bu kişi sizde. Size karşı çok büyük bir sevgisi var ve bu sevgi sayesinde engelleri aşacak, yolunu, yönünü size çevirecek, sizinle konuşmadan, duygularını size anlatmadan, sizin gücünüzü kabul etmeden duramayacak, yapamayacak bu kişi. Her ne kadar beni kabul et dese de, az önce değnek altılısında bunu söylemişti. Beni kabul et, beni onayla dese de size gelecek bu kişi. Sizde yani sizin sözünüzden çıkmayacak, ne derseniz tamam diyecek bir kişi var karşınızda. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.